Bu dönemden de bahsedelim değil mi? Artık ne yapıyoruz?
Evet.
Sonbahara giriyoruz değil mi?
Sonbahar.
Genel ilkbahar ve işte erken ilkbahar ve geç sonbaharda ne yapıyoruz? Besleme yapıyoruz değil mi? Teşvik beslemesi yapıyoruz.
Evet.
İşte bahardaki amacımız neydi beslemenin? Ana arıyı artık uyandırmak. Bunu da birebir veriyoruz.
Evet. Nüfusu fazla aşağıda.
Yumurtlamaya başlıyor ki ana nektar akımına tarlacıyla girelim. Şimdi siz kovanınız var. Bu yemlemeyi geç yapmışsınız. Nektar akımı başlamış ama sizin kovandaki bütün işçi arınız iç hizmette. Bir faydası var mı?
Yok.
Yok. Tarlacı olacak ki size balı, poleni, evet, nektarı o getirsin. Şimdi sonbahara giriyoruz. İşte ne yaptınız? Sağımları yaptınız. Arıyı sıkıştıracağız.
Evet.
İşte 10 çerçeve ise sorun yok ama 7-8 çerçeve ise son o boşluğu ne yapacağız? Bölme tahtasıyla boşluk arasını kapatacağız.
Kapatacağız.
Soğuk gelmesin. Uçuş deliğini iki arının girip çıkacağı mesafeye daraltacağız. Ve bu dönemde yine bakıyoruz. Ana var mı? Genç mi? Genç ana ile gireceğiz. Yaşlı ana ile giriyor. Bir bakıyorsun anayı değiştirmiş. Haberi yok.
Evet.
Dölsüz ana var. Bir faydası yok. İşte dediğimiz gibi anası yoksa, elinizde ana yoksa ne yapacağız? Analı kovanla anasız kovanı birleştireceğiz.
Birleştirdim.
Zayıf kovanları bir araya getireceğiz. Bakın çok önemli. Bazen bakıyoruz arıcımız iki kovanı kışa sokmaya çalışıyor. Hocam ya çıkarsa diyor, çıkmayacak. Değil mi?
Evet.
Yani mevcutun güçlü olması lazım. Arı kendini ısıtacak, saracak petekleri. Bunun gibi yani güçlü kovanlarla, genç analarla gireceğiz. Bu dönemde bir de ne önemli? Varroa mücadelemiz önemli.
Kesinlikle.
Artık yavrunun artık bittiği zamanda geç sonbaharda ruhsatlı ilaçlarla mücadelemizi yapacağız ki öyle oluyor ki arıcı bunu ihmal ediyor.
Aynen.
Arının üstünde varroa var. Arı salkıma bile giremiyor bakın yoğunluktan. Bunları dikkat ettiğimizde arımız kışa güçlü girecek. Bahara da güçlü çıkacak, kayıpsız çıkacak. Alalım sizlerin başka söyleyecek.
Şimdi bu grubun içerisinde en acemi arıcı benim.
Taze.
Öyle mi?
Bu sene ikinci senem. Ama bu sene işte kendim üretmeye çalıştım analarımı.
Hayırlısı olsun.
Kör bölmeden ziyade ana kovanı anasız bırakarak fazla memelere küçük kutulara alarak orada anayı çiftleştirmeye çalıştım. Başarılı olduğunu düşünüyorum ama bu yeterli değil. Neden yeterli değil? Mevsimi yakalayamıyoruz. Hava şartları biliyorsunuz malum.
Malum.
Bu ot ilaçları en büyük bize zarar veren. Artı çiçekte atılan ilaçlar.
Evet.
Çünkü biz tarıma yakın olduğumuz için bu yüzden tarlacı kaybımız çok oluyor.
Evet.
Yani ana doğru bir şekilde üretemiyoruz. Ya ana ne oluyor? İşte sezonun ortası gibi anayı beğenmiyorlar. Anayı değiştiriyorlar.
Yeterli döllenemediği için.
Aynen. Böyle bir sıkıntımız var. Artı bir sorun da ben şeyde gördüm. Varroa ile mücadele konusunda. Varroa mücadelesinde ilaçlar bence yeterli değil.
Yani ruhsatlı ilaçlar yeterli değil. İşte bunun yanında organik asitlerden bahsediliyor. Bu organik asitlerin de şeyleri belli değil, gramajları belli değil.
Formik asit, oksalik asit
Yani ne kadar vereceğimizi bilmediğimiz için uygulayamıyoruz.
var aslında, onları biraz sonra söyleyelim.
Takip ediyoruz ama takip ediyoruz.
Evet.
Şimdi biz iklim şartı olarak geç kalıyoruz. Hala biz 30 derece sıcaklıktayız. Biliyorsunuz bir formik asit 25 derecenin altında verilmesi gereken bir ilaç.
Tabii. Hızlı buharlaştığında arı kayıpları oluyor.
Bunu uygulayamıyoruz. Evet.
Evet.
Yani bunların işte Türkiye'de aparatları yeterli değil. İşte ne bileyim bir çıta ortasında bir kayık kullanılıyor. Ama bence doğru bulmuyorum bunu. Çünkü doğru bir buharlaşma değil.
Sizin de dediğiniz gibi özellikle işte bu organik asitlerden formik asit buharlaşma yöntemi olduğu için özellikle bizim işte bu Ege, Akdeniz bölgesi için biraz daha dikkatli olunması lazım. İşte sabah bakıyorsunuz hava sıcaklığı öğleden sonra birden, bugün de bakın çok sıcak.
Evet.
Birdenbire ani sıcaklıklarda bu buharlaşma daha fazla oluyor, salınım ve işte arı kayıpları oluyor.
Evet.
Bunlar da işte aparatları var veya işte petlere emdirerek konulabiliyor. Dediğimiz gibi aparatların içinde de buharlaşma. Bunlara dikkat ettiğimizde özellikle işte sıcaklık çok önemli.
Evet.
15 santigrat ve 25 santigrat derece arasında olacak. 15 santigrat derecenin altında olursa buharlaşma olmayacak.
Evet.
25 santigrat derecenin üzerinde de ani buharlaşma olacağı için arı kayıpları olacak.
Harika.
Oksalik asit mesela bakın o da güzel. Şey ayarlıyor. Birebir şurup hazırlıyorsunuz işte. 1 kilogram şeker, 1 litre suyu karıştırıyorsunuz. İçine 35-40 gram dehidrat oksalik asit koyuyorsunuz. Karıştırdıktan sonra her çıta arasındaki arıların üzerine 5 milimetre döküyorsunuz bunu. Bunu bir sefer yapmanız yeterli ki artık bu son yıllarda kışın arı salkımdayken çok sıkı değil, hafif yavrusu dönemde işte Aralık ayında filan 0,5 santigrat derece sıcaklıklarda da verebiliyorsunuz.
Yavrusuz dönemde.
Bunları daha detaylı da konuşuruz. Önemli olan varroa mücadelesini her zaman diyoruz, ruhsatlı ilaçlarda da olsun. Bazı arıcılarımız aynı etken maddeyi kullanıyor.
Evet.
İlacın adı değişse bile dikkat etmiyor. Etken madde aynı.
Aynen.
Sürekli onu vererek ne yapmış oluyor?